Sayın Başkan, Diyanet on sekiz Mart Çanakkale Zaferi öncesi okunan son Cuma hutbesinde yine ülkemizin kurucusu Büyük Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü anmadı. Büyük Önderimizin kurduğu Diyanet'in başında oturacaksın, milyonluk makam araçlarına bineceksin, ülke ülke gezeceksin, ülkemizin tüm imkanlarından faydalanacaksın, sonra da kurucu liderlerini anmayacaksın. Bu düpedüz vefasızlık, ikiyüzlülük ve riyakarlıktır. Bugün milletimizin alnı secdeye değiyorsa, camilerimizden özgürce ezanlar okunabiliyorsa bu Atatürk sayesindedir. Mustafa Kemal'in olmadığı bir Çanakkale zaferi düşünülemez. Askeri ona, o askerine inandı, güvendi. Ben size taarruz etmeyi değil, ölmeyi emrediyorum diyerek vatan sevgisinin ne olduğunu tüm dünya uluslarına gösterdi. Büyük önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını ve kahraman